Değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri, sevgili yoldaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan. Bilindiği üzere dün HDP Kocaeli vekilimizin vekilliği düşürüldü. Haksız ve hukuksuz bir şekilde, tıpkı Leyla Güven ve Musa Farisoğulları gibi. Sayın Gergerlioğlu "Hiçbir yere gitmiyorum" dedi. Leyla Güven "Ben kaçmak isteseydim eğer ruhunuz bile duymazdı" dedi. Evet değerli arkadaşlar, eşi benzeri görülmemiş bir haksızlık ve hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Son icraat olarak da partimize kapatma davası açıldı. Kapatma da yetmiyor. Bugün açıklandı, 687 yöneticimize siyasi yasak getirilmek isteniyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ne hazindir ki tüm bu yaşananlar insan hakları eylem planları açıklandıktan hemen sonra gerçekleştiriliyor. İktidar bloğu demokrasi adına söyledikleri ne varsa tam tersine halklara zulüm, işkence, açlık ve yoksulluk dayatıyorlar. Bizler hiçbir şekilde bunu kabul etmiyoruz. Bizler milyonların oylarıyla seçilmişlere keyfi bir biçimde yapılan irade gaspını halkın iradesinin gaspı olarak görüyor ve kabul etmiyoruz. Hak, hukuk ve adaletin herkes için bir hak olduğuna inanıyoruz. Tıpkı vekilimiz Sayın Gergerlioğlu gibi. Biz de bu hukuksuzluğu reddediyor, demokratik siyasete olan yapılan bu darbeyi lanetliyoruz. Partimize talimatla açılmış kapatma davasının haklı ve meşru mücadelemizi engelleyemeyeceğini bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da baskıya, zulme, adaletsizliğe, hukuksuzluğa ve savaşa karşı barışın, demokrasinin, özgürlüğün yanında olmaya, bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bilindiği üzere önümüz Newroz. Partimize ve vekillerimize yapılan bu saldırılara en iyi yanıtı Newroz alanlarında vereceğiz. Buradan da ilan edelim. Bugün Newroz Ankara içinde yapılacağı haberi geldi valilikten. Bunu da bu arada açıklamış olalım sevgili arkadaşlar. Tüm halkımızın, partimizin demokratik ve meşru siyasetinin yanında olmaya çağırıyoruz ve diyoruz ki Vardık, varız, var olacağız. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Aramızda dost kurumlarımız var. Zaten bu basın toplantımızı da Emek ve Demokrasi Güçleri ile beraber gerçekleştiriyoruz. Şimdi kurumlarımıza sözü vereceğiz. Buyurun arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, merhaba hepinize. Ya çok uzunca bir zamandır Türkiye, hani bir zamanlar diyorduk, kapatılan partiler mezarlığı diyorduk. Uzunca bir zamandır buna ara verilmişti. Ama ne yazık ki dün itibariyle hem Sayın Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi meselesi, hem akabinde HDP'ye kapatma davasının açılması ve bir daha HDP'nin kurulmaması için, HDP gibi bir partinin kurulmaması için 600 kişinin de siyaset dışı bırakılmak istenmesi aslında daha bir hafta önce AKP iktidarının, Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği insan hakları, sivil anayasa, işte ne bileyim demokrasi ve benzeri üzerine söylediği sözlerin ne kadar içinin boş olduğunu bir kez daha gösterdi hepimize. O gün de inanmıyorduk ama bugün bizim dışımızdaki kesimler açısından da, geniş kitleler açısından da ne kadar inanılmaz sözler ifade ettiklerinin bir karşılığı olmuş oldu dün hep birlikte yaşadıklarımız. Kürt halkının taleplerinin karşılanması bir yana, Kürt halkının temsilcilerinin uzun yıllardır hep içeriye tıkılmak istenmesi, hep siyaset yapmalarının engellenmek istenmesi, demokratik barışçıl bir mücadele yönteminin bile baskıyla, zorla engellenmeye çalışılması tabii ki bizim tarafımızdan kabul edilecek bir durum değildir. Bugüne kadar kabul edilmedi. Ne bizler hani Emek Partisi olarak kabul edeceğimiz bir durum, ne de kapatılması istenen siyasi partinin üyelerinin, temsilcilerinin, onlara oy veren milyonlarca halkın kabul edebileceği bir durum. Bunun iktidar tarafından da böyle bilindiğini aslında bizler de biliyoruz ama tek adam iktidarı varlığını sürdürmek için her yola başvurmaya devam ettiği için bu yoldan da hani baskısını, zulmünü arttırmaya devam ettiğini hepimiz yaşayarak görüyoruz. Ben şunu ifade etmek isterim Emek Partisi Ankara İl Örgütü adına. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da emeğin, barışın, demokrasinin ülkemizde hakim kılınması, var olan tek adam iktidarının bu baskılarının sona erdirilmesi, halkçı bir iktidarın halkçı bir iktidara kavuşması Türkiye halklarının ve aynı zamanda Kürt halkının taleplerinin karşılandığı demokratik, özgür bir ülke yaratılması mücadelemizde biz de bugüne kadar olduğu gibi yine HDP'li arkadaşlarımızla, HDP olur veya olmaz hiç bizim açımızdan fark etmiyor.
Kürt halkıyla birlikte yan yana olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güçleri olarak HDP'nin Birleşik Mücadele Güçlerinin önemli bir odağı olduğunu düşünüyoruz. Ve uzun zamandan beri yapılmaya çalışılan, dün alelacele yapılan Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi ve işte cezasının bahane edilmesiyle birlikte yapılan saldırıyı da kesinlikle kabul etmiyoruz. HDP'ye yönelik kapatma saldırılarına karşı da halkların insanca özgür, eşit ve sömürüsüz bir yaşamı kurana kadar vereceği mücadelenin bir parçası ve yanında olacağız. Çünkü önümüzdeki günler gerçekten bize karanlık günler dayatılıyor ve bizler Birleşik Mücadele Güçleri olarak bu karanlığı dağıtana kadar ezilen halkların, sömürülen işçilerin, katledilen kadınların, üniversitelerine kayyum atanan öğrencilerin yanında olacağız. Onların mücadelesini büyüteceğiz. Buradan herkesi selamlıyoruz.
Hukuki nedenlerle değil, tamamen siyasi saiklerle Sayın Gergerlioğlu'nun milletvekilinin gasp edilmesi olayını ve HDP'nin temeli kapatılması olayını kınıyoruz. Bu bir tükenişin ifadesidir. Bu bir çaresizliğin ifadesidir. Özellikle insan hakları eylem planının açıklandığı, kimi reformların açıklandığı bu süreçte bunların tamamen vitrinlik olduğunu bir kez daha gördük. Tabii HDP'ye yönelik bu toptancı yaklaşımın nedenini biliyoruz. Özellikle Sayın Selahattin Demirtaş sürecinden bu yana başlayan eylemlilik geleneği AKP'yi alabildiğine çıldırttığını, düşmanca tutumlarla HDP'ye saldırdığını biliyoruz. Nedir bu? Sayın HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız sözü bir gerçeğe dönüştü ve ilk defa AKP bir yenilgiyi yaşadı. Zafer sarhoşluğundan duvara tosladı. Bunun ağır bedellerini yaşatmaya başladı HDP'ye. Tutuklattı bir sürü arkadaşlarımızı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni, Anayasa Mahkemesi'nin çağrılarına rağmen bunlar bırakılmıyor. HDP geleneği <coughs> aynı şeyi sürdürdü ve bu sefer ikinci darbeyle AKP'yi dizüstü çökertti. Nedir bu? Büyükşehir Belediye Başkanlıkları dahil bir sürü yerde belediye başkanlığı kaybettirmesiyle birlikte AK Parti ciddi bir gerçekle karşı karşıya olduğunu, ciddi bir muhalefet odayla karşı karşıya olduğunu bildiği için onu toptan kapatmayla kalkıştı. Ama diğer arkadaşlarımızın da belirttiği gibi bu beyhude bir çabadır.
HDP'yi kapatabilirsiniz. HDP gibi diğer partileri de toptan kapatabilirsiniz. Ama HDP iradesi olan, oy veren insanların iradesini asla ama asla engelleyemezsiniz. Onlar bir biçimiyle yine bu düzene size muhalefet edeceklerdir. Bu çerçevede gerek Kürdistan Demokrasi Güçleri gerekse Türkiye Demokrasi Güçleri olarak bu sürece birlikte omuz vereceğimizi burada peşinen beyan ediyoruz. Biz birlikte bu mücadeleyi başaracağımıza inanıyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.
90'lı yılları bir hatırlatmak isterim. 90'lı yıllarda ağır faili meçhuller, o 7500 insanın öldürüldüğü süreçte o savaşı TC adına yürüten önemli isimler bir süre sonra şunu telaffuz etmeye başladılar. Yani bu iş sadece askeri tedbirlerle çözülmüyor. Bu işe başka çözümler bulmak lazım. Bu 17.500 faili meçhulde çok önemli bir rolü olan, şu anda da sarayın danışmanlığını yapan Mehmet Ağar da gelin ovaya siyaset yapın, artık dağı bırakın demişti. Şimdi saray danışmanlığına devam ediyor. Sonuçta devletin başına devlet geldi. Devlet Bahçeli. TC şu anda Bahçeli, Ağar ve kendisi iktidar olmasa da fikri iktidar olan Perinçek aklıyla yönetiliyor. Bu gidişatın varabileceği bir yer yok. Çok daha ağır süreçlerde bunun bir sonucu olmayacağını gören akıl dönüp dolaşacak, yine bir sonucu olmayacağını görecek elbet. Ama olan yitirilen zamana, harcanan enerjiye, çiğnenen haklara olacak ve elbette bu ülkeye, bu coğrafyaya, insanlarımıza, haklarımıza yazık olmaya devam edecek. Bunu durdurmanın yolu tabii ki işte HDP'yi kapatma sürecine de varan bu süreçte tüm demokrasi güçlerinin, emek ve demokrasi güçlerinin omuz omuza mücadeleyi büyütmesi olacak. Hak örgütlerinin hak mücadelesini büyütmesi ve kendi görev sorumluluklarını sürdürmesi olacak. Biz de İnsan Hakları Derneği olarak atılan bu gerici ahmak adımları şiddetle kınıyor. Tüm emek demokrasi güçleriyle yan yana olacağımızı tekrar yineliyoruz. Sözü bir de Avrupa İnsan Hakları örgütlerine ve Avrupa Parlamentosu'na, AB'ye getirmek gerekiyor.
İnsan hakları eylem planı açıklasın diye trajikomik bir süreci başlatan güçlere bir de üstüne para veriyorsunuz. Yani insan haklarıyla hiç ilgisi olmayan, insan haklarını sürekli çiğneyen, seçme seçilme hakkını, halkların irade gaspını sürekli çiğneyen bir kurumu bir de ayrıca parayla da ödüllendiriyorsunuz. Karşılıklı bir ticaretiniz var, silah ticaretiniz var. Bizimle de oynamaya devam ediyorsunuz. Artık size de bir sözümüz var. Bu oyunu bırakın. Sayın Gergerlioğlu'na da ayrıca insan hakları hak mücadelesinde bir sembol isim olan Gergerlioğlu'na yapılan hukuksuzluğu da ayrıca kınıyor. Kendisini vekilimiz olarak görmeye devam ettiğimizi yineliyoruz. Teşekkür ederim.
Kültür Derneği Genel Merkez Genel Başkanıyım. Belki biz kurumsal açıklamamızı dün gece geç saatlerde yaptık. Örgütlerimizin görüşü kendi sosyal medya sayfalarımızda mevcuttur. Ancak biz açıklama yaptığımızda henüz HDP'nin daha sonra düzeltmeyi yaptık. HDP'ye kapatma davası açılmamıştı. Daha bilgi gelmemişti bize. Tabii ki önce biz bu anayasanın hukuksuz olduğunu, anayasanın antidemokratik olduğunu, Türkiye'nin bir sivil anayasaya ihtiyacı olduğunu yıllardır dile getiren diğer örgütler gibi Kürdistan örgütü de bunu zaman zaman dile getiriyorduk biz. Fakat kendi kurdukları antidemokratik anayasaya ve uymadıklarını görüyoruz. Sayın Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi, hepimiz nasıl düşürdüğünü biliyoruz. Oysa ki anayasada der ki bir milletvekili milletvekilliği görevini sürdürürken hakkında hüküm verilemez. O yapılan hakkında varsa bir dava milletvekilliği sürecince askıya alınır. Milletvekilliği düştükten veya görev bittikten sonra yerine getirilir davayla sonuçlar. Oysa ki kendi yaptıkları anayasaya kendileri uymadığını görüyoruz. Ve böyle bir sıkıntıyla Türkiye şu anda karşı karşıya. Daha önceki milletvekilliklerin düşürülmesinde olduğu gibi aynı hukuksuzluk devam ediyor. HDP'nin kapatma davasına gelince de evet, bir parti fiziki olarak kapatılabilir. Bundan önceki dönemlerde olduğu gibi. Hatta HDP'nin tüm kadrolarına yasak da konulabilir. Şu andaki kanun koyucular, bunu yürütücüler, erkler bunu yapabilecek güçteler. Ancak bundan önceki süreçlerde olduğu gibi hiçbir zaman halkın vicdanını kapatma şansınız yoktur. Dolayısıyla bugün HDP kapatılsa dahi halkın vicdanında meşru bir partidir. 6 milyon aşkın oy vermiş bir kitlenin, bir halkın o vicdanını kapatılması mümkün değildir.
HDP'nin kapatılması davası bence evet HDP sadece Kürt bölgesinin, Kürt halkının partisi olmuş olsaydı bunu kapatmazlardı, inanın. Hiç de tereddüt yapmazlardı bizim görüşümüze göre. HDP Türkiye Partisi olduğu için kapatılmaya karar verdi. HDP'nin 31 Mart seçimlerinde, 23 Haziran seçiminde almış olduğu tavır karşısında iktidar partisi çaresiz durumuna düştüğü için aslında kapatma davası açıldı. HDP'nin 31 Mart seçimlerinde, 23 Haziran seçimlerinde almış olduğu tüm hukuksal varlığını, tüzel kişiliğini de bir kenara koyarak Türkiye'nin geleceği için bir karar verdiği için aslında kapatma davası açılıyor. Biz bunu nerede gördük? Bunun en yakın örneğini biz 2 Temmuz öncesi Sivas Vali ile görüşmeye gittiğimizde vali ve o zamanki vali, şu anda Gaziantep valisi tam dedi ki Sivas'ta 1687 terörist var dedi, şimdi 9000'e çıktı dedi. Biz de sorduk nedir diye. Oy veren halkı orada Vali Bey terörist ilan etti. Biz anladık ki HDP'nin şeyi Türkiye Partisi olma yönünde önemli bir adım atmış. Gerçekten bugün İç Anadolu'ya, Batı'ya nereye giderseniz gidin artık HDP'nin tüzel kişilik olarak, bir parti olarak, Türkiye Partisi olarak atmış olduğu doğru politikalar doğrultusunda yerel halkta da, batısında, Türkiye'nin dört bir tarafında kabul gören bir parti durumuna gelmiş. Dolayısıyla şu andaki durumda iki blok var. Blokun arasındaki kilit parti HDP olduğu için aslında bunların kendi varlıklarını sürdürebilmeleri için HDP'nin tüzel kişiliği olarak ortadan yok olması gerektiğini inandıkları için iktidar böyle bir adım atmış durumda. Ama bugün HDP kapatılır, yarın ve kapatılan HDP'nin kadroların hemen hemen hepsi dahi siyasi yasaklı gelse dahi halkın vicdanı, bu halk yeniden başka bir parti yaratır, başka bir HDP yaratır, önüne yoluna devam eder. Ama biz inanıyoruz ki HDP'nin özel şahsında da tüzel kişiliğinde bir bağımsız bir tarafa bırakın. Bu halk bu iktidarı götürmek için elinden gelen tüm gayreti gösterecektir. Biz Aleviler olarak da, Fistan Abdal Kültür Derneği olarak da biz politikaları beğensek de beğenmesek de, iş tutma biçimli partilerimizin beğensek de beğenmesek de, siyasi kadrolarımızın iş tutma biçimlerini beğensek de beğenmesek de ama bizim bir düsturumuz vardır. Biz her zaman mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Bunun için Kürt halkının bir mücadelesini, HDP'nin bir mücadelesini şahsınızda selamlıyoruz.
Bu milletvekillerinin düşürülmesi, tutuklamalar Kürt halkının iradesine yapılmış bir darbe olarak görüyoruz. Faşizme karşı omuz omuza şirayla giden Kürt halkıyla da HDP ile her zaman yan yana olacağımızı bildirmek isterim. Teşekkür ederim.
Karabıdak Demokratik Alevi Dernekleri Genel Merkezi adına katılıyoruz.
Nemrudi zihniyet kendi gibi olmayan, kendi gibi düşünmeyen yok etme politikasıyla bu duruma geldik. Kendi yazdıkları anayasayı çiğneyerekten halkın vicdanını yok saymışlardır. Milyonlarca oyu, milyonlarca iradeyi yok sayan zihniyeti buradan kınıyoruz. Her zaman haklının ve mazlumun yanında olan inancımızla buradayız. Bu dava insanlık davası. Bu dava hepimizin davası.